Toplumculuk.
Toplumculuk, her şeyin toplum yararına yapılması demektir. Toplumculuğumuzu iki ana görüş içerisinde izah edebiliriz.
Sosyal görüş çerçevesinde belirlediğimiz ilkelerin ilki olarak tam bir sosyal adalet düzeninin kurulması gerektiğine inanıyoruz. Belirlediğimiz sosyal adalet görüşü, vatandaşlar arasında taşınan yüklerin, çekilen sıkıntıların, mükellefiyetlerin, sağlanan gelirlerin, istifade edilen nimetlerin liyakat ve kabiliyetlere göre adaletle dağıtılmasını öngörür ve iktidara geldiğinde uygulamaya koyar. Sosyal adalet düzeninin kaçınılmaz şartı fırsat eşitliğidir. En ücra köydeki en yoksul vatandaşla en zengin adam, en yüksek mevki sahibi arasında hiçbir fark gözetmeksizin, memleketin nimetlerinden yararlanmada imkan ve fırsat eşitliği sağlamak ana hedeflerden biridir. Bugün milletimiz teşkilatsız, himayesiz, dağınık ve kaderine terk edilmiş bir haldedir. Bugün işsiz olan, dul, yetim, sakat olan vatandaşlarımız ortada, ayak altında perişan bir vaziyettedir. Böyle bir toplum olmaz. Türk cemiyeti eskiden teşkilatlıydı. Vakıflar, imaret teşkilatları, lonca ve ahilik teşkilatları vardı. Bunların sosyal fonksiyonları büyüktü. Şimdi bu teşkilatlardan eser yok. Yenileri de teşekkül ettirilmiyor. Bunlar aydınların aklına gelmiyor. Onlar taklitçilikle meşguller. Biz bütün halkımızı içine alacak bir sosyal güvenlik ve yardım teşkilatı kurulmasını gerçekleştireceğiz. Bütün vatandaşların emeklilik haklarına kavuşturulması, hastalık ve felaket günlerinde yardımsız ve himayesiz bırakılmaması ancak böyle bir teşkilat sayesinde başarılabilir. Böylece tam bir sosyal adalet sağlanacaktır. Zengin yirmi avukat tutarken fakir bir avukat bile tutamayacak yahut zengin çocuğunu okuturken fakir okutamayacak. Bu kaldırılacaktır.
Ekonomik görüş çerçevesinde belirlediğimiz ilkelerse şunlardır. Türkiye'nin hızla kalkınması için ağır sanayi, atom sanayi, stratejik madenler devlet eliyle devlet kontrolünde gerçekleştirilecektir. Ölü yatırım yapılmayacaktır. Türkiye kalkınıncaya kadar bu ölü yatırımlardan vazgeçilmelidir. Yatırımlar fabrika yapan fabrikalara, ağır sanayiye yapılmalıdır. Kurulacak fabrikalar bugün olduğu gibi birkaç büyük şehrin çevresine değil, Anadolu'ya serpiştirilmelidir. Çünkü hem orada yapılan iş daha ucuza mal olur, işçi daha ucuza çalışır, hem de fabrika kurulan bölge ekonomik yönden güçlenir.
Toplumun kalkınmasında özel teşebbüs desteklenecek, himaye edilecektir. Ancak bu konuda işverenle işçinin karşılıklı olarak haklarının korunması ve her iki tarafın münasebetlerinin milletin zararına olmayacak şekilde kontrol, tanzim ve nezaret altında bulundurulması şarttır. Memleketimizde yapılması icap eden pek çok büyük işler vardır. Bunların başarılması için halkın elindeki küçük tasarrufların teşvik edilerek, devlet tarafından tanzim ve organize edilerek bütün sosyal bilim mensuplarının kendi meslekleri adına teşkil edecekleri teşkilatlarla sermayedar olarak katılacağı büyük ekonomik teşebbüslere girişilmesini gaye eden bir görüşe sahibiz. Bunların dışında atom ve füze araştırmaları, ilmi araştırmalar gibi büyük organizasyon isteyen, büyük masraflar isteyen bazı büyük işler vardır ki tamamıyla devlet tarafından yapılacaktır. Bunların tamamıyla devletçe ele alınmasını, planlanıp süratle başarılması esasını kabul etmekteyiz.